Yazdım. beş ay boyunca tweet attım ve geldi. Video bitti arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet, ben Zinet ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden tam da benden beklenileceği üzere Haluk Levent'i nasıl kavalyem yaptım ondan bahsedeceğim size. Bu videoyu geçmişten gelmiş gibi düşünebilirsiniz. Hani üç yıl önce oldu çünkü bu olay. Ve ben üç yıl sonra çektim. Çünkü canım öyle istedi yani. Eminim kimsenin de aklında bir soru işareti yoktur zaten. Hani neden üç yıl önce çekmedin diye kimsenin umurunda olmadığını da eminim. Ama dediğim gibi üç yıl sonra geliyor bu video. Geçmişten gelen bir video bu. Ona göre değerlendirin lütfen. En başa dönelim. Her şeyin başına, ocağın başında ilk günlerinde Haluk abi yurt dışındaki bir konser hakkında tweet atmıştı. Ben de Haluk Levent'i gerçekten seven biriyim ve konserine gitmeyi de çok istiyorum. Ama o dönem İstanbul'da konser vermiyor. Yani ben kaçırdım ya da verdiyse de bilmiyorum. Ama gitmek istiyorum. Sonra Haluk Levent atar yaptım tweetinin altında. Her yere gel ama İstanbul'da konser verme, tamam mı Haluk abi? Gibisinden bir atar yaptım. Biraz süre geçtikten sonra D M. D M'lere bir baktım. Bilin bakalım kim mesaj atmış. Haluk abi. Şey dedi, geleceğim yakında İstanbul'a da. Tabii ben şok oldum yani, cevap vermesini beklemiyorum. En azından D M olarak cevap vermesini beklemiyorum. Hani tweet okey de. Neyse, ben tabii Twitter'ın köpeği olduğum için orasını kişisel günlüğüm olarak kullandığım için takip edenler bilecektir. Gerçekten orası benim kişisel günlüğüm olduğu için her boka hemen tweet atıyorum. Tabii durur muyum? Asla. Gittim hemen şey yazdım. Haluk abi bana D M attı. Sonra Haluk abiye cevap verdikten sonra yaptım tabii. Bir süre sonra Haluk abi tekrar D M attı. Hani kardeşim siler misin o tweet'i? Şey olmasın, herkes bu sefer benden D M bekler gibisinden. Sildim tabii ki, ne yapmamı bekliyordunuz, hayır diyecek halim yok. Ve daha sonra ocağın ortalarına, sonlarına doğru yaklaştık. Ve ben ilk tweetimi attım. Haluk abi Haziran'da mezuniyette kavalyem olur musun? Sonra çok geyiği de döndü bunun arkadaş ortamında, okulda, sınıfta falan. Ha, kesin gelir, ha, kesin gelir gibisinden. Dedim ki gelecek. Ben Haluk abiye inanıyorum. Hani gelir. Tweet atmaya devam ettim. Haziran'a kadar tweet, tweet, tweet. Haluk abi arada beğeniyor da tweetlerimi beğeniyor hani. Yani o dönem favlamak vardı sanırım. Ya da bilmiyorum beğenmek mi? Her neyse, bu konumuz değil. Beğeniyordu tweetleri. Ben de bundan şey alıyorum, hani tamam diyorum, tweetleri beğendiğine göre gelecek bence. Daha çok tweet atıyorum. O beğendikçe ben daha çok tweet atıyorum. Daha çok, daha çok, daha çok. D M'den de yazıyorum tabii bu sırada. D M'den de üç beş tane Mesaj atmışlığım var. Hani Haluk abi işte yabancılar da gidiyorlar, ne olur sen de gel, işte kavalye bulamadım şöyle böyle. Mezuniyetime birkaç gün kala o meşhur son tweetimi attım. Abi cuma günü mezuniyetim var. Benim hala umudum var. Bence kavalyem olursun. Sonra yaklaşık bir on on beş dakika geçti yanlış hatırlamıyorsam. Ve bildirime bir baktım. Telefon elimde, üstten bildirim düştü. Haluk Levent tweetini alıntıladı. Şok oldum. Hani aylardır yazıyorsun. Söz kız cuma günü müsait olursam geleceğim. Dedim ki şaka mı bu? Evde nasıl çığırıyorum, nasıl bağırıyorum, koşuşturuyorum. Hani evdekiler şey dedi, ne oldu, ne oluyor falan. Anlattım, göster, ben yok fake'tir bu hani falan. Kimse <laughs> inanmıyor hani. Kimsenin umudu yok. Ben çıldırdım. Cevap verdi. Şok oldum. Gecenin on ikisini geçmiş. Ben evde at gibi koşuşturuyorum mutluluktan. Ve hani herkes şok oldu. Ertesi gün okula gittim. Hani hocalar falan, sınıftakiler şey diye dalga geçiyordu. Ziynet yalnız mezuniyete okul dışında kimseyi almıyoruz. Haluk Levent'e söyle boşuna gelmesinler falan diye. Çünkü kimsenin asla umudu yok bu konu hakkında. Ve mezuniyet günü geldi çattı. Ben kapıda nasıl bekliyorum heyecandan. Mezuniyet yerine zaten iki saat önce gittim. Yani o kadar heyecanlıyım. Evde asla duramıyorum. Ve kapının önünde bekliyorum. Ha geldi, ha gelecek, ha geldi, ha gelecek. Ve geldi. İzliyoruz.
Merhabalar, nasılsınız? Hepiniz benden artmışsınız.
Yani çok mutluydum o an. Hani ciddi anlamda Haluk Levent geldi yani. Aylarca yazdım, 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 yazdım. Ve karşımda Haluk Levent. Çok güzel bir gündü o gün. Hani gerçekten güzel bir gündü. Lise mezuniyeti zaten herkesin unutamayacağı bir gündür diye düşünüyorum. Benim için de öyleydi. Yani benim lise mezuniyetim tüm Türkiye için unutulmaz bir güne dönüştü hatta Haluk abi sayesinde. Gerçekten güzeldi. Fotoğraf çekildik, konuştuk. İşte ablamla, kardeşimle, eniştemle falan tanıştı. Arkadaşlarımla sohbet, muhabbet. Daha sonra gitti yani. Bütün gün ben de mezuniyet partisinde oturacak hali yok. Ne yapacaktı adam? Mezuniyet töreninden ayrılırken de bir makara döndü aramızda. Hani tweetinde söz kız takım elbise bile giyeceğim demişti biliyorsunuz. Onun makarası döndü. Dedim abi dedim takım elbise de yakışmış. Artık dedim gömleğini de bırakırsın imzalayıp diye şaka yapmıştım. Hani gerçekten <laughs> şakaydı. Ve iki gün sonra bizzat özel şoförü kapıma kadar gömleği getirdi. Hani kargo falan bile değil. Ya Haluk abi mükemmel bir adamsın ya. Buradan izliyorsan Çok sevgilerimi yolluyorum sana. Cidden gömlek de geldi. Şimdi size bir sürprizle geliyorum. Ve işte o meşhur gömlek. Yakıştı bence. Bence yakıştı. Dediğim gibi geldi ve gömleği o günden beri saklıyorum. Tabii ki de saklayacağım. Yani ölene kadar saklayacağım bu gömleği. İsteyen falan oldu, sat bana gibisinden mesajlar geldi. Ama asla böyle bir şey yapmadım. Yapmayı da asla ve asla düşünmüyorum. Çünkü bazı anılar parayla ölçülmez. Bir de o dönem hiç unutmuyorum, bir Twitter hesabı açıldı Haluk Levent'in gömleği diye. Sürekli abla gömleğin markasına, abla gömleğin markasına, gömleğin markasına, gömleğin markasına, gömleğin markasına. Sürekli bunu söyleyip duruyor. Ben de yazmadım, ne bileyim bilmiyorum, yazmadım o dönem. <laughs> Sanki niye yazmadıysam. Sonra bir bela okudu bana. Allah belanı versin. İşte bir daha hiç mutlu olama. Gerizekalısın sen falan. Muhtemelen şu an başıma ne geliyorsa o hesabın ettiği beddualar yüzünden geliyordur diye düşünüyorum. Neden söylemedim gerçekten bilmiyorum. Eğer izliyorsa bu videoyu da özür dilerim kendisinden. Yazsın, bu sefer söyleyeceğim.
Evet, tekrardan.
Üstümü değiştirip geri geldim. Çünkü gömlekle fazla oturmak istemiyorum. Zarar falan görür. Zaten bu ikinci giyişim ciddi anlamda. üç yıl içinde ikinci giyişim. Bir kere iki yıl önce yani ilk aldığımda bir denemiştim nasıl duruyor diye üzerimde. O zaman da yakışmıştı. Şimdi de yakıştı. Hala yakışıyor. Fotoğraflar paylaşıldı. Birden Instagram olsun, Twitter olsun çok fazla takipçi geldi. Bakmayın şu an bin iki bin takipçim oldu. O dönem ciddi anlamda takipçim fazlaydı. Bayağı popüler oldum. Her yerden mesaj atıyorlar. Aa sen misin bu, bu sen misin, bu sen misin falan. Hiç konuşmadığım arkadaşlarım vardı. Zamanında hani küstüğüm. Onlar bile mesaj atmış. Ha kanka işte ünlü olmuşsun. Nereden kankan oluyorum ben senin? Diyemedim. Hiçbirine demedim. Daha sonra ertesi gün haber programları, sabah programları, gazeteler, bir sürü şey geliyor. Mesaj geliyor. Bir İhlas Haber Ajansı'na röportaj verdim.
Bu zaman kısaldıkça siz tekrar ara ara hatırlatmalar sonunda e, başardınız galiba. Bir azmin sonu mu diyelim?
Evet, başardım.
Nasıl diyelim?
Bir de Show Haber'e çıktım.
Öyle sanırım. Zaten çok şaşırdım hani karşımda Haluk Levent, çocukken onun şarkılarını dinleyerek, onun şarkılarını söyleyerek büyüdüğüm insan karşımda kavalyem olarak lise mezuniyetimdeydi. Çok mutlu oldum.
Ama bunların hepsi tabii ki de Haluk abinin bilgisi dahilinde olan şeyler. Yani Haluk abiden izinsiz hiç kimseye gidip de konuşmadım. Zaten olması gerektiği gibi. Bir sürü gazeteye de çıktım.
Ama geri zekalı olduğum için, aptal olduğum için ne yapmadım? Bir tane bile gazete alıp saklamadım. Niye yaptım böyle bir şey bilmiyorum. Yani bir insan hayatında kaç defa gazeteye çıkar ki? Yani kaç defa o kadar gazete senin haberini yapar? Küçükken Ayşegül tatilde kitabı veriyorlar diye yirmi sekiz tane kupon toplayıp gazete alan insan kendi haberi için gazeteyi almıyor. Yani salaklık bu. Ben başka hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece salaklık olduğunu düşünüyorum. Eğer ki elinde o gazetelerden olan varsa, hiç sanmıyorum bir insan neden çünkü <laughs> benim haberimi saklasın. Ama olur da varsa, gerçekten ulaşırsa bana çok sevinirim. Çok memnun olurum. Hadi ben saklamadım. Bana fotoğrafını atan arkadaşlarım, siz niye saklamıyorsunuz? Hadi ben aptalım, siz de mi aptalsınız? Siz niye saklamıyorsunuz ya? Ya da bir kişi çıkıp bana niye demiyor ki kanka gazete aldın mı, al da sakla. Hani ben o ara mutluluk sarhoşuyum yani. Niye yapmadık böyle bir şey? Her neyse, üzülemeyeceğim buna. Ya belki alabilirim. Hani geçmişe dönük gazeteler satan falan insanlar oluyor, kişiler oluyor. Bilgisi olan varsa beni aydınlatırsa sevinirim. Şey soran da oldu o dönem çok bana ki hala bu gündemde olunca, yani gündeme gelince bu olay tekrardan, biz nasıl birini kavalye yaparız? Bence yapamazsınız. <laughs> Yani şöyle yapamazsınız. Haluk abi gibi açık konuşmak gerekirse kimse böyle bir şey yapmaz. Yani kimse Haluk abi kadar yüce gönüllü bir insan değil bence. Ama yine de deneyin, tweet atın. Yani benim tek yaptığım tweet atmak oldu. Çünkü tweet atmak dışında herhangi bir şey yapmadım. Hani istediğiniz kişiye tweet atın, belki olur. Yani umarım olur. Umarım herkes istediği kişiyi kavalyesi yapar, mezuniyetine götürür ve inanılmaz bir gün geçirir. Tweetler atıldı. Fotoğraflarımızı attık Twitter'a. Daha sonrasında halka mal edilen her olayda olduğu gibi iyi ve kötü yorumlar geldi. İyi yorumlar, yani iyi yorumların gelmesi aslında normal olan iyi yorumun gelmesi. Çünkü güzel bir olay yaşanmış. Hani Haluk Levent bir sanatçı, hayranını kırmamış, lise mezuniyetine gitmiş. Hani iyi yorum yapan herkese teşekkür ediyorum tekrardan buradan. O dönemde teşekkür etmiştim. Hani normal olan ama bu iyi yorum yapmak, anlıyor musunuz? Kötü yorum niye yaparsın? Niye hakaret edersin mesela? Ben çok şaşırıyorum bu insanoğluna, gerçekten şaşırıyorum. O dönemde çok şaşırmışım. on sekiz yaşında kızım, küçük bir kızım yani, anlıyor musunuz? Saçma sapan ithamlarda bulunanlar mı dersiniz, hakaret edenler mi dersiniz? Neyin kuyruk acısı bu? Hani neden? Anlamamıştım, hala da anlam veremiyorum. Tabii ki de hiçbir şeyden eksik kalmayan Ekşi Sözlük bu konu hakkında da entry girdi. Şimdi sizinle beraber o yorumları okuyacağız. Hadi bakalım. İyi yorumlardan başlayacağız şimdi ama şöyle bir şey var. Yani çok fazla
Benim ismimin geçtiği yorum yok. Herkes haklı olaraktan Haluk abinin yaptığı işi övdü. O yüzden çok fazla yorum da yok. Yani olanları arasından seçtiklerimi okuyacağız. Okuyacağım daha doğrusu, siz dinleyeceksiniz. Gülümsetmiştir. Kardeşinin isteğini kıramayan bir ağabey misali. Çünkü yılların sanatçısı olmak bunu gerektirir. Kesinlikle katılıyorum. Bence de hani kardeşinin isteğini kıramayan bir abi misaliydi bu olay. Ben de öyle düşünüyorum. Azmin sonu başarı örneği resmen. Ziynet arkadaşımız bu azimle umarım okullarını da başarıyla bitirir ve güzel işler ortaya çıkartır. Yani bence yapacaktır, değil mi Ziynet? Ya okulum henüz bitmedi ama başarılı bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Hem okulda hem işimde bence gayet başarılıyım. Okulum bittiğinde de bence güzel yerlerde olacağımı kesinlikle düşünüyorum. Kızı özgüveninden ve edindiği amacın sonuna kadar koşmasından dolayı öncelikle tebrik ederim. Teşekkür ediyorum. Yani sanırım hep böyleydim. Hayatta her zaman edindiğim amacı sonuna kadar koşan bir insanım. Gerçi amaca göre değişiyor bu. Yani ne olduğuna göre değişiyor. Şimdi okuyacağım yorum benim o günden, yani o gün okuduğumda da o zaman okuduğumda da en sevdiğim yorumdu. Hani genel olarak kötü yorumlara da karşılık verilmiş bir yorum olduğunu düşünüyorum. Ülke insanı olarak o kadar kafayı yedik ki güzel olan ne varsa bir çirkinleştirme çabası var herkes, herkeslerde. Herkeslerde diye yazmış bu arada, ben öyle okumadım. Mutlaka bir kulp bulunuyor. Kimse güzel olana hak ettiği şekilde güzel diyemiyor, tebrik edemiyor. İlla bir saçmalık eklenerek saçma bir yorum yapılacak. Reklam koksun. Koksun abi, her yeri reklam koksun. Adam haftaya yeni albüm çıkarsın. Ne fark eder ki? Ne güzel işte bir kızın hayalini gerçekleştirmiş. Adam takım elbise bile giymiş, gitmiş işte. O kadar saçma bir haldeyiz ki artık güzel olan ne varsa nefret etmeye çalışıyoruz ondan. Ya da nefretimizi, mutsuzluğumuzu ondan çıkartıyoruz. Bir hayran için bundan güzel bir hediye olamaz. Kesinlikle katılıyorum. Yani kesinlikle katılıyorum. Sürekli Ekşi Sözlük'te şöyle bir şey var. Herkes reklam, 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 reklam. Gerçi sadece Ekşi Sözlük'le ilgili bir şey de değildi bu. Twitter'da falan da şey diyenler oldu. Aha bu bir reklam. İşte bence kız hayran değil, tanışıyorlardı önceden. Hayır, tanışmıyorduk tabii ki de. Keşke tanışıyor olsaydık. Ama hani reklam, reklam, reklam. Ne yani reklamsa reklam, hani ben mutlu oldum. Ki reklam da değil arkadaşlar. Reklam olsaydı Allah aşkına gazeteci, magazin, bir kamera olurdu orada. Yani biraz kafanızı kullansanız keşke. Aptal olmasanız bu kadar. Reklam veya değil. Hem reklamsa da reklam. Adam reklamını yaparken bile bir hayranın isteğini yerine getiriyor. Adam gibi adamsın lan Haluk Levent. Hani reklam değil öncelikle. <laughs> Bunu da şuradan söyleyeyim tekrardan. Kötü yorumlara bakıyoruz şimdi.
Bu yorumu okuduğum andan beri çok sinirleniyorum. Gerçekten çok sinirleniyorum. Kezban kızın profiline girmeyenlerin P R olarak adlandırdığı davranıştır. Kezban senin babandır. Kız hava atmak için her yere yazmış. Keşke daha düzgün ve hak eden bir kızımızın aklına gelseydi. Ulan şu ergenlerden nefret ediyorum. Adam iyilik yap-, adam iyilik yapmış, abilik yapmış, gelmiş Kezban kız. Size getiririm demedim mi şeklinde yolladığı mesajın ezesini yolluyor. Yazık. Sana yazık asıl gerizekalı. Aptala bak. Hava atmak için her yere, hava atmak için her yere yazacağım tabii ki Haluk Levent kavalyem oldu. Hani hava atmayayım da ne yapayım? Ayrıca on sekiz yaşındaydım o zaman, küçüktüm. Ha, şu an olsa yine hava atmak için her yere yazarım. Ama bu seni hiç ilgilendirmez. Keşke daha düzgün ve hak eden bir kızımızın aklına gelseydi. Düzgün olmadığımı veya hak etmediğimi nereden düşündü acaba? Gerçekten sinirlendim. Ben bu yorumu ilk okuduğumda da çok sinirlenmiştim. Hala okuduğumda sinirleniyorum. Ülkemde böylesi güzel sanatçıların olması beni mutlu ediyor ama söylemeden geçemeyeceğim. Kızda tam bir troll havası var. Buradaki troll havası var kısmında hani ne ima etmeye çalıştığını anlamadım ben. Son yorumu da okuyoruz. İkisi arasında beni enterese etmez. Ama bir insanın başkaca herhangi bir insana hayran olması, hatta olabilmesi ve isminin önündeki bu garip sıfatı kabullenmesi en hafif tabiriyle aptalca. Neden olmasın insanlara insanlara hayran? Hani bir sanatçı bir sanat icra ediyor ve sen ona hayranlık duyabilirsin. Bence bu dünyanın en normal şeyi ki dünyanın en fangirl insanıyım ben. Gerçekten her şeye fangirllik yapabiliyorum. Cidden her şeye hayran olabiliyorum. Ve bu aptalca değil bence. Bir şeyi beğenmemeniz, her şeyi boklamaya çalışmanız bence aptalca olan kesinlikle bu. Hayatın biraz keyfini çıkartın. Hayat her şeyi bok atmak için çok kısa bence. İlk videomun sonuna geldik. Videonun başında da söylediğim gibi geçmişten gelen bir video oldu bu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Klasik bir YouTuber kapanışı olaraktan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.